Sevgili Ceyhanlar, Kadir Aydar'ı size emanet ediyorum. İlk yapacağı iş Ceyhan'ın bütün yollarını düzeltmek. Herkes rahatlıkla caddelerinde, meydanlarında gezecek. O kendisini Ceyhan'a vakfetti. Ceyhan'ı bölgenin yıldızı haline getirecek. Ben ona çok güveniyorum, siz de ona güvenin.
Neden rüşvet aldın?
Kadir Aydar rüşvet almaz. Rüşvet alanlar başkaları. on yedi yıl içeri alır.
O zaman neden gözaltına alındı?
Kadir Aydar da rüşvet alındı sen. Var mı daha şey belgesi belgesi? Ha? Ben hayatım boyunca kimseye rüşvet almadım. Allah'ın koluna yetmez.
Ceyhan'ı bölgenin yıldızı haline getirecek. Ben ona çok güveniyorum, siz de ona güvenin.